Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Sonra Allah onlara kendilerini unutturdu. Ayeti hemen hemen tecelli etmek üzeredir. Onun için herkesin keyfi kaçacak. Herkesin rahatı bozulacak. Herkesin düzeni bozulacak. Herkes kenarına çekildi. Benim derneğim, benim vakfım, benim hocam, benim şeyhim diyerek şeriat ortada kaldı. Sünnet terk edildi, ehli sünnet müdafaa edilmedi. Doğrular söylenilmedi. Emri bil maruf terk edildi. Nehy-i münker terk edildi. Zaten dünyanın gavur etrafımızı çepeçevre kuşatmış. Bütün dört bir taraf sarılmış. Zuhuratta böyle görülüyor. Zuhuratta böyle görülüyor. Dört bir taraf şu anda tamamen sarılmış vaziyette. Hedefteyiz. Bütün dünyanın gavurunun hedefindeyiz. Bizi buradan ancak ne çıkarır? İman çıkarır, itikat çıkarır, Allah'a teslimiyet, tevekkül. Maddi imkanları seferber etsek de manevi taraf zayıf olursa, manevi taraf zayıf olursa Allah yardım etmez. Allah Teala bize pay verdi, pay verdi, pay verdi, pay verdi. E nereye kadar? E Mevla'nın yardımının şartı ne? Siz Allah'a yardım ederseniz. Allah Teala kalkıp para mı topluyor aşağı? Dinine yardım ederseniz. Biz Allah'ın dinine yardım ediyor muyuz? Yok. Birkaç tane dertli divane biz kalmışız dediği gibi Necip Fazıl'ın rahmetullahi aleyh. Durum iç açıcı değil. Ve bu iyiye de gitmiyor. Ve gitmeyecek. Ne zaman tevbe edersek, Allah'a dönersek, karımız, kızımız, çoluğumuz, çocuğumuz namaza başlar. Ondan sonra tesettüre riayet edilecek. Haremliğe, selamlığa riayet edilecek. Herkesin keyfi kaçacak. Kimse bundan sonra öyle huzurlu şekilde yiyip içip yatamayacak. Tamam mı? Memleket sıkıntıdadır. Ve önümüzde kara bulutlar var. Daha neler biliyorum? Söyleyemiyorum. Söylemeye mezun değilim. Ama siz kendi evinizin kapısını süpürmeye bakın. Allah'a sığınalım. En azından şunu diyelim. Ya Rabbi, bu bidat ehlinin, ehl-i sünnet düşmanlarının, kadın erkek bilmem ne feministlik savunanların, hem de başörtülü, namazlı, abdestli, hacı ömreci olanların yaptıklarından, konuştuklarından, dinimize yaptıkları, verdikleri zararlardan sana sığınıyoruz. Biz bunlardan beriyiz, asla razı değiliz. Sen de şahit ol ya Rabbel Alemin. Bize de bu süfeha yüzünden azap etme ya.